Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviye yeni gramer konularını öğreneceğiz. Unit 111. Still, anymore, yet, already be zarflarının kullanımını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu konuları örneklerimizde çoğaltarak örneklerimizde daha detaylı olarak inceleyelim. We use still to say that a situation or action is continuing. Yani biz still ifadesini kullanırken hala, şu anda gibi anlama gelen still ifadesini kullanırken arkadaşlar bir faaliyetin hala devam ettiğini vurgulamak için kullanırız. It hasn't changed or stopped. O değişmedi veya durmadı anlamında kullanılıyor. It's 10 o'clock and Joe is still in bed. Saat 10 ve Joe hala yatakta. Gördüğünüz gibi still hala anlamında kullanıldı. When I went to bed, Chris was still working. Ben yattığım zaman Chris hala çalışıyordu. Do you still want to go away or have you changed your mind? Hala tatile gitmek istiyor musun veya fikrini değiştirdin mi gibi. Still also means in spite of this. Still aynı zamanda in spite of this, yani buna rağmen anlamına kullanılmaktadır. For example, örneğimize bakalım. He has everything he needs. Sahip oldu, gereken her şeye sahip. İhtiyacı olan her şeye sahip. But he is still unhappy. Fakat hala, yani buna rağmen mutsuz. Still usually goes in the middle of the sentence with the verb. Yani still genellikle cümlenin ortasında kullanılmaktadır ve fiille kullanılmaktadır. Fiille birlikte kullanılmaktadır. Unit 110'da da anlattığımız gibi arkadaşlar. We use not blah blah anymore, yani not anymore ifadesini veya not any longer ifadesini to say that a situation has changed. Bir şey değiştiği anlamında kullanılıyor. Yani artık yapmıyorum anlamında kullanılıyor. Not anymore. Anymore and any longer go at the end of a sentence. Yani anymore ve any longer cümlenin sonunda kullanılır. Lucy doesn't work here anymore. Lucy artık, anymore bildiğiniz gibi artık demektir arkadaşlar. Artık burada çalışmıyor. She left last month. Geçen ay ayrıldı. Or Lucy doesn't work here any longer. Lucy artık burada çalışmıyor anlamında ikisi de aynı anlama gelecek şekilde kullanabiliyoruz. Doesn't work here anymore, doesn't work here any longer aynı anlamdadır. We used to be good friends but we are not anymore. Biz iyi arkadaşlardık Fakat artık öyle değiliz. Veya we are not any longer. Artık öyle değiliz gibi ikisi de aynı anlama gelir. You can write anymore. Yani anymore ifadesini yazabilirsiniz. Veya anymore şeklinde hem iki kelimeli hem de tek kelimeli bitişik olarak yazabiliriz. Anymore gibi. You can also use no longer. Aynı zamanda no longer'ı da kullanabiliriz. Yani not anymore, not any longer yerine no longer ifadesini de kullanabiliriz. No longer goes in the middle of the sentence. Yani no longer ifadesi cümlenin ortasında kullanılmaktadır. Lucy no longer works here. Lucy artık burada çalışmamaktadır. We do not normally use no more in this way. Yani no more'u bu anlamda kullanmıyoruz. We are no longer friends. Artık arkadaş değiliz gibi. Compare still and not anymore. Şimdi still ve not anymore ifadelerini karşılaştırmaya görelim. Sally still works here. Sally hala burada çalışmaktadır. But Lucy doesn't work here anymore. Fakat Lucy artık burada çalışmamaktadır. Gibi bu arasındaki ikisinde bariz farkı gördük. Still hala burada çalışmaktadır. Doesn't work anymore artık burada çalışmamaktadır anlamında kullanılmaktadır. We use yet mainly in negative sentences. He isn't here yet. Henüz burada değil gibi olumsuz cümlelerde ana olarak kullanılmaktadır. And questions ve sorularda kullanılmaktadır. Is he here yet? Henüz burada mı? Gibi. Yet, until now anlamında kullanılmaktadır. Shows that the speaker expects something to happen. Yani konuşmacının bir şey olmasını umduğunu anlatmak için kullanılır ve şu ana kadar olmadı anlamında, henüz olmadı anlamında kullanılmaktadır. Yet usually goes at the end of a sentence. Yet genellikle cümlenin sonunda kullanılır. It is 10 o'clock and Joe isn't here yet. Saat 10 ve Joe henüz burada değil. Have you decided what to do yet? Henüz ne yapacağınıza karar verdiniz mi? Where are you going on holiday? Tatilde nereye gidiyorsunuz? We don't know yet. Henüz bilmiyoruz. We often use yet with the present perfect. Biz sıklıkla yet ifadesini present perfect tense'te kullanırız. Have you decided yet? Henüz karar verdiniz mi? Gibi. Compare yet and still. Yet ve still ifadelerini karşılaştıralım. Mike lost his job 6 months ago. Mike işini 6 ay önce kaybetti. And is still unemployed ve hala işsiz. Mike lost his job 6 months ago and hasn't found another job yet. Mike işini 6 ay önce kaybetti ve hala yeni bir iş bulamadı.
Is it still raining? Hala yağmur yağıyor mu? Has it stopped raining yet? Henüz yağmur yağması durdu mu? Gördüğünüz gibi yet'in sorularla da kullanımı var arkadaşlar. Aynı zamanda still ile arasındaki farkı da gördük. Still hala olumlu cümlelerde, yet ise olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanılıyor arkadaşlar. Tabi still'i de soru cümlelerinde kullanabiliyoruz. Ona da dikkatinizi çekiyorum. Still is also possible in negative sentences. Yani still aynı zamanda negatif cümlelerde de kullanılabilir. She said she would be here an hour ago and she still hasn't come. O bir saat önce burada olacağını söylemişti. Ve hala gelmedi. Hala gelmedi. She still hasn't come. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir olumsuz cümleye örnek vermiş olduk. This is similar to she hasn't come yet. Bu henüz gelmedi ifadesine benzer durumdadır. But still not shows a stronger feeling of surprise or impatience. Yani not yet'ten farklı olarak still not ifadesi arkadaşlar biraz daha beklentinin daha fazla olduğunu ve sürprizle karşılaştığını ve sabırsızlığın olduğunu anlatmak için kullanılır. I sent him an invitation last week. Ben ona bir davetiye gönderdim geçen hafta. He hasn't replied yet. Henüz cevap vermedi. I sent him an invitation weeks ago and he still hasn't replied. Ben ona bir haftalar önce bir davetiye gönderdim ve hala cevap vermedi. We use already to say that something already happened sooner than expected. Yani already kullanırken bir şeyin beklenenden daha erken olduğunu anlatmak için, vurgulamak için kullanırız. What time is Sue leaving? Sue ne zaman ayrılıyor? She has already left. O zaten ayrıldı. Sooner than you expected. Yani senin umduğundan daha önce ayrıldı anlamında kullanılıyor. Vurgusunu yapmak için kullanılıyor. Shall I tell Joe what happened or does he already know? Ben Joe'ya ne olduğunu anlatayım mı? Veya o zaten biliyor mu? Yani zaten anlamını vurguladığımız zaman şu zaten bizim beklediğimizden, beklenenden daha erken olduğunu anlamını, vurgusunu yapmış oluyoruz. I have just had lunch and I am already hungry. Ben öğle yemeğini yedim ve zaten açım. I am already hungry. I have just had lunch. Yani öğle yemeğini yedim ve yani henüz yedim ve ben zaten açım. Onun için yedim anlamında kullanılıyor.
Already, usually yani hala açım anlamında vurgusunu da yapıyor yani. Already usually goes in the middle of a sentence. Already genellikle cümlenin ortasında kullanılmaktadır. She is already left. O zaten ayrıldı. Yani beklediğinden önce ayrıldı. She is left already. O zaten ayrıldı. Yani ikisi de yani hani zarfları iki fiilli olanlarda tam ortada kullanıyorduk ya. İkisi iki halde de kullanabiliyoruz yani already. Yani önemli olan cümlenin ortasında kullanılması. She is already left olabilir. She is left already gene cümlenin sonunda da kullanma şekli de var. Ama genellikle cümlenin ortasında da kullanıyoruz. Ama bizim ana prensibimiz neydi? İki fiillilerde zarfı tam ortaya kullanmaktı arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da gramer konularımızı sonlandırıyoruz. Örneklerimizi çoğaltarak bunları pekiştirmenize fayda olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.